Sevgili arkadaşlar, hoş geldiniz. Efsane Lig'de alev toplu saldırıları izleyeceğiz ve rehberlik telinde umarım ki bir video hazırlayabilirim. Bunun için de Berk bana yardımcı oldu, çok teşekkürler ona da. Efsane Lig'de zaten alev topuyla kupa kasıyor ve 8 tane de burada saldırı tekrarı paylaştı. Hepsini tekrar tek tek izleyeceğiz ve yorumlayacağız nasıl saldırı yaptığını. Evet, gördüğünüz gibi yine şey klanlarından, tanıdık klanlardan Lost Lithium. Ona saldırı yapmış ilk olarak, şu şekilde de başlayalım. Aa, eski düzenlerden. Mesela burada nereye atması mantıklı olur? Şu cehennemin üzeri ya da şu kısımlar falan gerçekten ölümcül hasar var burada. Burayı indirmiş olsa bana kalırsa çok güzel değer alır. Aynı şekilde monolit tarafı da öyle. İki tane kayasçar falan, cehennem kulesi bir anda yok olacak. Alev topu atana kadar 1x'te izleyelim. Alev topu atıldıktan sonra bakalım nasıl bir saldırı yapacak görelim. Bu arada 3 tane süper cadıyla yapıyor. Alev topu saldırılarının tabii ki farklı farklı alternatifleri var. Roket balonla yapan oluyor ya da full druid yapan oluyor. Ne bileyim, bebek ejder falan kullanan da oluyor. Biraz yani tercih meselesi gibi. Hızlı bir şekilde kullandı, gayet güzel. Gördüğünüz gibi kayasçarlar gitti. Monolit, cehennem kulesi, şuradaki kaynak binaları falan filan ya da ne varsa artık orada tam emin değilim. Hepsi düştü. Burada bir tane gizli Tesla çıkmış. Uçan kışlayı bıraktığı kısımda. Ama problem olmayacak. Gördüğünüz gibi değer çok güzel. Güzel bir koridor açıldı. Orduyu şu şekilde gönderdiği takdirde direkt belediyeye doğru ilerleyecek sağa sola kaymadan. <clears throat> Kraliçe de bu arada şey var, zehirli kertenkele. Yani tercih meselesi, temizliği hızlandırdığı için muhtemelen onu tercih ediyor. Barbar Kralı daha konumlandırmadık. Ama koca oğlanların hepsi de diğer tarafa kaydı ya. O kötü oldu. Bu cadıları tanklayacak çok fazla bir şeyimiz yok, olmayacak maalesef. Evet, buz golemi falan patladı. Druidleri arda arda göndermeye başladık. Evet, bir kırıcı daha geldi. Orta kısma açtı bu arada. Çok güzel. Elimizde daha atlatma büyüsü var. Onu da kullanmadık. Ki şu noktada bir yerde belki kullandığımız takdirde, değil mi? Çok rahat bir 3 yıldız gelecek. Şöyle bir 2x alalım. Koca olanlar tekrardan sahneye indi. Evet, elimizdeki bütün druidleri kullandık ve Barbar Kralı şu anda konumlandırdık. Belediye binasına yaklaştık artık. Onları rahat rahat indirecektir cadılar ve bizim <clears throat> kraliçe koruyucu. Oy, Barbar Kralı ne güzel yere göndermiş ya. Gerçekten çok mantıklı oynamış, çok güzel oynamış. Kraliçenin yeteneği var, şampiyonun yeteneği var. Çok rahat bir 3 yıldız almış. Evet. Burada alev topuyla değer çok güzeldi. Güzel bir koridor da daralttığı için belediye binasına doğru cadıları rahat rahat gönderebildi. Burada dikkat edilmesi gereken şeylerden biri de druidlerin gönderilme zamanı. Onunla dikkat edelim tekrardan diğer saldırıda. Hani böyle hepsini 6 tanesinde, 8 tanesinde falan birden kullanmıyor. 6 taneydi sanırım, değil mi? Evet, 6'sını da birden kullanmıyor. Böyle beklete beklete kullanıyor. O şekilde kullanmak lazım. Mesela bu düzende de şu kayasçanın üzeri çok güzel görünüyor. Ya da şu tekli cehennem falan gerçekten çok güzel görünüyor. Bakalım nerede kullanacak. Hani belediyeye atsa çok bir değer yok burada. Büyük kulesi falan filan düşer en fazla. Gerçekten merak ettim.
Kaçırmak da istemiyorum çünkü bir anda kullanıyor. Evet, şimdi gönderdi koruyucusunu. Koruyucu yürüyüşü değil sadece Druid de destekliyor bu arada koruyucu hasar yerse. Oo, çok güzel be. Ama Kartal'ı maalesef ki düşürmeye yetmedi. Bu arada full seviye alev topu 1'de. Ona rağmen Kartal düşmüyor demek ki. 2 deprem mi lazım o zaman? Muhtemelen. Muhtemelen 2 deprem lazım. Sağlık olsun. Bence çok büyük bir problem değil. Alt kısımdan uçan kışlayı bıraktık. Hızlı bir şekilde de kraliçeyi gönderdik. Buz golemi gönderdik. Cadıları da gönderdik. Barbar Kral yine elimizde. Acaba gönderecek mi? Merak ediyorum. Rakip kral için kelle avcısı kullanmayacak sanırım. Kullandı bu arada. Çok iyi. O Pekka'ların bir tık fazla yaşaması işimize gelir elbette. Duvar kırıcılar güzel duvar açtığı için bence cadılar dönsün artık içeri. Bir tane daha duvar kırıcı geldi. Evet, bir tane daha var da kullanacak mı acaba? Bence kullansa şu noktada işine yarar kesinlikle. Eyvah, kraliçenin yeteneği patladı orada. Ki öldü mü? Ölmüş. Tüh. Kraliçenin ekipmanlarını da şöyle göstereyim. Şifacılar var ve görünmezlik var. Ama monolit vurduğu için öldü yani. Gerçekten monolitin affı yok ya. Barbar Kral'ın yeteneği çok güzel yerde patladı. Yine ağır savunmaları falan tanklaya tanklaya rahat rahat gördüğünüz gibi 3 yıldız almış burada. Şampiyon yeteneği var. Şampiyon da canı fulldü zaten. Şu anda yeteneğine bastı. İnanılmaz ve güzel bir 3 yıldız aldı. Belki ilerleyen zamanlarda yine farklı şeylerin de saldırılarını izleyebiliriz. Alev toplu saldırı yapan arkadaş var zaten bizim klanımızda. Mesela full druid yapan var ya da süper balon gibisinden. Onlar da olabilir tabii ki. Pardon, 4x aldık. Burada mesela yine kartal topu mantıklı gibi görünüyor ya da şuradaki kaya saçar da aynı şekilde. Bakalım nerede kullanacak? Belediye binasında orada çok bir değer yok aslında. Yine de indirilebilir. Evet. X yayını mı tercih ediyor? X yayını tercih etmiş. Oy, çok güzel bir temizlik daha. İnanılmaz bir temizlik ya. Şurada kaya saçar düştü. Büyük kulesi düştü. İnşaatçı X yayı. Şuradaki çoklu okçu falan filan. Çok temiz ya. Büyücü kulesi. İnanılmaz. Koridor çok güzel bir daraltıldığı için bu şey burada hızlı bir şekilde kartaldan giriş yapacağız. Şöyle 2x aldık. Burada kraliçemiz yakalandı. Buz büyüsü tam atmasına gerek kalmadan menzil dışına çıktı kraliçe. Druidleri yavaş yavaş gönderiyoruz. İki tanesini gönderdik bile şimdiden. Koca olanların tanklama işini de çok güzel yaptıkları için gördüğünüz gibi orada monolit tekli cehennem falan olmasına rağmen herhangi bir cadımız ölmeden rahat rahat ilerlettik. Evet, ayılar dönüştüğü için iki tane druid tekrardan göndermiş olduk. Bunlar da dönüşecek şimdi. Evet, gördüğünüz gibi dönüşmek üzereyken gönderiyor druidleri. Olması gerektiği gibi oynamış. Pardon.
Şampiyon yetenek patladı. Kasırga büyüsünü kasırga tuzağını bulduk daha doğrusu. Geriye de sadece bir adet kraliçe yeteneğimiz kaldı. Onda da şifacılar olduğu için kraliçe kolay kolay ölmeyecektir. Evet, burada da rahat bir saldırı olmuş gördüğünüz gibi. Cadı yaşıyor, koca olan falan filan yaşıyor. Kraliçe yeteneğiyle beraber elimizdeydi. Çok rahat bir saldırı yapmış. Buradan da güzel bir 3 yıldız almayı başarmış. Evet, şöyle 4. tekrarımıza da geçelim yanlış saymadıysam. Zeus klanından Zeus'a saldırmış. <laughs> Ama bunlar bayağı sıralamadaki oyuncular. Berk'in kupası da yüksek bu arada. Yüksek kupalarda yapıyor bu saldırıları. Burada nerede atması mantıklı olur diye bakıyorum. Şu cehennemler fena durmuyor ya da şu klan kalesini falan da almak için bu cehenneme atabilir. Yani şu sadece kaya saçarı atsa çok bir değer yok ya da kartalı atsa monolit falan düşmeyecek. Çünkü tek depremi var. O da alev topu artı depreme düşmüyor diye biliyorum. Yanlış değilsem. Görelim. Evet, alt kısımdan gönderdi. Şurada bir yerden mi kullanacak acaba? Ya da şunu da kullanırsa eğer şu kısmı temizlemiş olur şöyle. Orada o zaman da kartaldan giriş yapma imkanı olur diyecektim ki. Aynen. Oy, çok güzel. Belki bir tık daha şunu da kullansa Kaya da alır mıydı bilemedim ama belki o zaman da X'ini düşüremezdi. O yüzden mantıklı bir tercih yapmış. Güzel bir koridor daraltılmış. Hızlıca da orduyu göndermeye başlıyor. Şöyle 2x aldık. Uçan kışla geldi zaten. Uçan kışlanın gönderilme amacı da bu tarafı kesmek. Ordunun tamamen içeriden ilerlemesini sağlamak. Evet, elimizde kırıcıları var daha. Onları da kullanalım hızlıca. İç kısma ulaşmak lazım bir an önce. Bir kırıcı daha atacak mı acaba? Atmadı. Atlatma kullandı burada ama sadece kraliçemiz geçti. O bir tık kötü oldu. Evet. Kelle avcıları falan Barbar Kral'ın canını okumuş. İç kısma Pekka'lar girdi. Cadılar da döndü bu arada. Çok iyi. Gerçekten çok güzel gidiyor saldırı. Süper minyonlar zaten temizlik yap. Abi inanılmaz birimler ya. Ya böyle yani kritik anlarda ne güzel temizlik yapıyorlar, gördünüz mü? Hem şeye şampiyona yardım ediyor hem böyle hava birimi falan varsa onları da tanklıyor şampiyon için. Gayet güzel bu arada ya. Daha da ölmedi. <laughs> O inat ediyor ölmemek için. Bence kesinlikle denemelisiniz yani süper minyonu. Maçı taşıdığı anlar çok oluyor gördüğünüz gibi. Hasarı falan da fazla. Canı da fazla yani. Gayet güzel iş çıkartıyor. Ellerine sağlık, buradan da gayet güzel bir 3 yıldız almayı başarmış. Evet, 4. tekrarda izledik. Şöyle dizi klanında yine tanıdık klanlardan <clears throat> Strange'e saldırmış. Doktor Strange. Evet. Bakalım burada nerede kullanacak. Şu orta kısmında kullanabilse diyeceğim de yine monoliti düşürmüyor bildiğim kadarıyla. Düşürüyorsa da orada kullanmak mantıklı olabilir. Aynı şekilde şurada. Ya da şurada. Abi çok güzel yerler görünüyor. Ya da ben öyle hissediyorum, emin değilim. Eyvah, iskelet tuzağı çıktık. Çıktı. İki tane druidle hızlı bir şekilde koruyucunun canını toparlıyor gördüğünüz gibi.
Tesla Farm da orada çıktı. Neyse ki problem olmadan rahat rahat indirecek o kısımda. Monoliti pardon, koruyucuyu rahat rahat canlıyor yani druidler. Bir tane okçu kulesi vuruyor. Tesla vursa da ya da ne bileyim inşaatçı kulübeleri vuruyor olsa da zaten öldüremezler. Ama şimdi ayıya dönüşecek. Kullan artık. Oy, tam da tahmin ettiğim gibi ben de söylemiştim zaten. Bu arada o düşürüyormuş. Demek ki direkt monoliti atmak lazım. Hani böyle yan birim olarak hasar yiyince düşmüyor anladığım kadarıyla. Olabilir. Gerçekten olabilir. Çok güzel değer aldı ya. Şu kısım tamamen tertemiz. Tamamen tertemiz. Evet, elimizde uçan kışla var. Daha onu da kullanmadık. Muhtemelen şu üst kısımdan bir yerden kullanacak diye tahmin ediyorum. İki kırıcımız daha var. Hızlıca kullansak aslında şuradaki duvarlara kadar açsak iyi olur. Evet, üst kısımdan kullandık şimdi. Ordu için atlatma büyümüz de var. Kullanacak mı acaba içeriye göndermek için? Şurada bir yerde kullanılabilir ya da tam köşe noktada olabilir. Buradaki duvarlar açık yanlış görmüyorsam. Açık mı? Kırıcı gitmişti oraya ama. Evet, açıkmış bu arada. Çok güzel ya. Tam köşe noktaya çok güzel bir atlatma büyüsü kullandı. Belediye binasında zaten ilerleyecektir ordu. Koruyucu tabii kısa yoldan belediyenin <laughs> menziline girdiği için hasar yedi. Kralın yeteneği var. Kraliçenin yeteneği var. Şampiyon da şu anda alt kısımda oynadık. Gördüğünüz gibi yine çok rahat bir saldırı oluyor. Elimizde öfke büyüsü var. Tekli cehennem barbar kralı yalayıp yutmasın diye de bir buz kullandık. Gayet güzel. Evet, öfke büyüsünü de kullanmasına gerek dahi kalmadan çok güzel, çok rahat bir 3 yıldız almış. Şurada kullandığı alev topu çok iyiydi. Burada Monolith'i, Kayası Charm vardı burada sanırım, onlar vardı. <clears throat> Yok şeyler vardı. Seken toplar falan vardı. Çok rahat temizlik yapmış. Çok rahat indirmiş. Ellerine sağlık. Sadece koruyucu yürüyüşünde iki tane druid harcadık. O bir tık uzun sürdü gibi geldi. Ama o da gerekliydi yani. Yoksa öndeki birimleri temizlemeden alev topu nasıl bassın değil mi? Görünmezlik yetmez 3 tanesi. Evet, burada Angela diye birine saldırmış. <clears throat> Aslında burası da tam monolitik gibi değil mi ya? Ya da bak şurası da çok güzel bir hasar. Şu top üzerinde kullanmış olsak ya da ne bileyim kayasör üzerinde. Öyle değil mi? Kayasör üzerinde kullansak şuradaki birimlerin hepsi düşüyor. Bakalım nasıl bir yol izleyecek. Merakla bekliyoruz. <clears throat> Evet, burada bir tane kullandık. Oy, aynı değeri aldı. Ben monolit falan demiştim ama aynı değeri aldı burada. Tertemiz oldu ya. İnanılmaz değer. Yani insana gerçekten haz veriyor ya bu durum. Mutlu ediyor yani, daha doğrusu öyle söyleyeyim.
Cadıları gönderdik. Koca olanlar da şu anda çıktı zaten. Monolit tanklanması için bir adet iskelet büyüsü. Burada rakip kral var ama tamam bizim kraliçemizde şey var zaten. Zehirli kertenkele var. Rahat rahat onu kesebilir. Ama daha evet şu anda döndü. Gerçekten çok fazla etkiliyor ya. <clears throat> Zehirli kertenkele. Bir tane de kelle avcısı kullandık. Ne olur ne olmaz diye. Kırıcımız ulaştı bu arada. Rahat rahat belediye binasına gideceğiz. Sağ kısımdan da uçan kuşların içinden çıkan süper minyonlar var. Barbar Kralı da savaşa dahil ettik gördüğünüz gibi. Gayet güzel bir şekilde ilerliyor. Atlatma büyüsünü tam köşeye kullanmamız mantıklı. Hem kralımız alacak hem belediyenin zehrinden etkilenmeden ordumuz geçecek oradan. Çok mantıklı bir atlatma büyüsü bu arada. <clears throat> Süper minyonlar gördüğünüz gibi şuradaki zehire falan da ölmedi. İnanılmaz birimler ya. Bak kaç defa söyledim bilmiyorum. Kesinlikle deneyin, kesinlikle kullanın yani. Elimizde iki öfke büyümüz daha var. Atlatma büyüsünü alacak mı cadılar? Koruyucu falan bir tık sağa sola kaydı gibi ama koca olanlar oy duvarı ne çok kırdılar öyle be. Gerçi Pekka falan da varmış. Çok rahat o zaman <laughs> tamam. O kadar hızlı kırmaları normal yani. Şampiyon yetenek patladı. O bomba kulesi düştükten sonra da patlayabilirdi aslında. Ama yine de 2-3 tane binici etkilenmiş bu durumdan. Çok büyük bir problem değil. Süper minyonlar temizlik yaparak buraya kadar geldiler. Burada da hava savunmasında öldüler artık. Bence hakkını fazlasıyla verdiler yani. İşlerini güzel yaptılar. Şöyle 2x almayı unuttuk. Elimizde yine iki tane büyü kaldı gördüğünüz gibi. Hem öfke büyüsü hem de buz büyüsü. İnanılmaz rahat bir saldırı. Ellerine sağlık tekrardan. <clears throat> Angela'yı da izledik. Burada Balanda Sunda'dan Chico 3 varmış. Bakalım buraya bir nasıl saldırı yapmış. Evet burada da yine çok güzel değerler var gördüğünüz gibi. Şu okçu kulesi olabilir ya da şu. Bence burası ya. Şuradan bu düşer, bu düşer. Bunlar falan tamamen tertemiz olur. Hatta büyük kuleleri, bomba kulesi falan. Bence burasıdır ya. Burada kullanmış oluyor ya. Ya da aynı şekilde burada yani. Şey gelene kadar. Abi üstten gönder. Üstte de monolitler falan var. Yine ağır savunmalar var. Üstte tabii ki mantıklı. Ama burası aşırı tatmin ederdi beni. Yani ben burada kullanmak isterdim alev topunu. Evet, görünmezlikleri hızlıca kullanıyor. Ve alev topunu patlattı. Çok iyi. Aa, kayasçılar etkilememiş. 1, 3 daha 4, 5, 6. karadobu. Tüh be. Tüh be. <clears throat> Ha, kötü bir değer mi? Değil tabii ki. Ama şu kaya saçarlar falan da düşmüş olsaydı gerçekten bu alev topuna değerdi diye düşünüyorum.
Yine belediye binasına doğru ilerleyerek gidecek şimdi. Elimizde yine kırıcılar var. Duvarları rahat rahat açacağız. Druidler de tekrar tekrar savaşa dahil oluyorlar. Evet, kırıcı çalıştı. Süper minyonlar geldi. Bakın abi şimdi. İnanılmaz güçlü birimler ya. Gerçekten inanılmaz güçlü birimler. Kral arka tarafı temizleyerek geliyor. Mantıklı tabii ki. Şampiyonu da kralın önüne gönderdik ki o kadar ağır hasar yemesin diye. Mantıklı. Kral zaten orada görevi temizlik. Herhangi bir bina indirmesi falan değil. Savunma binası. Bebek ejderi de temizlik için gönderdik. Süper minyon hala çalışıyordu bu arada. İnanılmaz değer almış ya. Görünmezlik büyümüz var. Onu da kullandık şampiyon da ölmesin diye. Gerçekten ellerine sağlık. Buradan da rahat bir 3 yıldız almış. Ama keşke şurada kullansaydı aşırı tatmin olurdum ben de. Tabii girişte monolit falan da indirmesi mantıklı. Çünkü ağır hasar. Son olarak da şurada Zorro varmış. Ona yaptığı saldırıyı da izleyelim. Direkt gözüme kartal çarptı. Ama oraya gidene kadar bir tık fazla hasar yer gibi. Ya da burada şu top ya da XY olabilir. XY şuna hasar verir mi acaba oraya kullansa? Burada 4 birim var. 5, 6. 7. karoda sanırım değil mi? Yetmiyor ya. Görelim bakalım nerede kullanmış. Ama belediye binasında atmasında çok bir değer yok. Ama dışarıda olduğu için orada kullanmış olabilir. Bilemedim. Başlamadı daha. Evet, belediye binasına doğru göndermiş değil mi? Hop. Evet, belediye binası ve yanındaki bomba kuleleri falan filan düştü. İşte mantıklı mıydı? Aslında mantıklı tabii. Orada monolit falan da vardı. Onu da indirdik ama dediğim gibi şuradaki değer bilmiyorum benim gözüme daha tatmin edici geldi. Ben sanırım bu yüzden alev topunu beceremedim yani. Çünkü hani burası fazla savunma gibi görüyorum. Burayı temizlemek istiyorum. Öyle olunca da belediye binasının oradaki monolitler falan filan can sıkıcı olabiliyor. Evet. Orada yine hızlı bir şekilde gönderdikten sonra iç kısma doğru kırıcıları kullanacaktır bence. Burayı da aynen uçan kışlayla temizleyeceğiz. Gidecek başka yeri kalmayacak ordunun. Evet. Duvar çok güzel açıldı. Bir tane daha kullansak iç kısma kadar gider mi? Neyse ki atlatma kullandık. O da güzel. O da güzel. Tekli cehennemi atlatabilirsek güzel olacak. Son druidimizi kullandık. Şampiyonu savaşa dahil ettik. Şampiyon biraz başıboş sanki gibi ama evet, orduya yardımcı oluyor. Dışarı çok kaymaması için gördüğünüz gibi. Mantıklı kullanıyor tabii ki her birimi. Oy. Şampiyon yeteneği patladı. Zehir orada aktif oldu. Ama evet, yeteri kadar temizlik yaptı yine. Cadılar şimdi yolu da açacaktır. <laughs> Barbar Kral'ın yeteneği varmış. Ben ne anlatıyorum ya. Dev eldiveni kim durdurabilir ki, öyle değil mi? Ellerine sağlık gerçekten. Yine tertemiz bir savaş çıkarmış.
İzlemesi çok keyifliydi. 8 tane tekrar paylaştı yanlış saymadıysam. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Evet, 8'ini de izledik. Kendisine çok çok teşekkürler. Hatta kupası şöyle bir bakayım. Hala saldırı yapıyormuş. Canlı da izleyelim. Canlı da yakaladık. Canlı da izleyelim. <laughs> Bakalım nasıl bir saldırı yapacak. Bol şanslar. Gerçekten <laughs> şans ya. Hani planlayarak yapmadım kesinlikle. X yayına doğru kullandı. Şu yani nasıl hasar görmüyor? Yetmiyor mu menzili ya? Yetiyor olması lazım gibi sanki ama demek ki yetmiyormuş. Muhtemelen bir karoyla falan kaçıyor. O halde orduya oradan başlaması lazım. Ama aldığı değer çok iyi. X yayı, cehennem, büyük kulesi, hava savunması, pardon. Evet, hava savunması falan da var. Çok güzel değer aldı oradan. Bizim kraliçemiz ölmez de. Gerçi kertenkelesi de ölmeyecek gibi. Druidler. Aa, öldü ya. Güzel can basıyordu ama maalesef kertenkelesi öldü. Hani ölmesinin şöyle bir kötü yanı var. Şimdi gördüğünüz gibi burada rakip kral var. O kralı hani kelle avcısı da kullanabilir. Ama gerek kalmadı ki abi. Tertemiz oldu bir anda ya. <laughs> Ben anlamadım bu işi, bir dakika. Evet, bu kısımdan süper minyonlar geldi. Yine çok güzel temizlik yapıyorlar. Nazar etmeyiz umarım ya. O kadar <laughs> izledik ama. Yok ya, nazar olmaz. Şurada bir yerde atlat ama erken kullanırsak da arkaya kalmayacak. Bilemedim ne yapacak. Eyvah eyvah. Sanki istediği gibi gitmiyor mu bir tık? Anlam veremedim. Atlatmayı yine de kullandı. Hani şurada belediye binasına gitmek için kullanabileceğimiz bir atlatma büyümüz kalmadı. O korkutuyor beni. Hani şurada nasıl geçeceğiz? Monolit falan filan bayağı menzil dışında. Nasıl ulaşacağız onlara merak ediyorum. Evet. Bütün orduyu gönderdi ama istediği kısma. Aa, bir dakika. Cadılar içeride kalırsa eğer ki monolite falan ulaşır kraliçe aynı şekilde. Buradan da şampiyon dahil ettik. Buradan kenar daraltacak o da. Evet evet evet. Oy, çok iyi bu arada ya. Çok iyi bir atlatma atmış bu arada ya. Ben şu anda tekrardan fark ettim, öyle söyleyeyim. Ama kraliçe ayılarla beraber aynı duvara vursana güzel gülüm ya. Çok rahat bir saldırı yaptı yine. Yani gözle kaş arasında 3 yıldız geldi. Ben gerçekten hiçbir şey anlamadım ya. Evet, kedi de geldi. Şöyle kediyi de göstermiş olayım. Geç bakayım sen. Bu arada arkada yatak var yani. Meraklanmayın, yere falan <laughs> atmıyorum. Yatağın üzerine bırakıyorum. Evet, kraliçenin yeteneğine bastı. Tertemiz bir 3 yıldız ve bir saldırıya daha gider mi bilmiyorum da. Giderse onu da izleyebiliriz. Denk gelirsek tabii ki. Ellerine sağlık ya. İnanılmaz güzel bir saldırı. Elimizde buz büyüsü falan da kaldı.
Şöyle kupasına bakacaktım onun. 5682 defans muhtemelen yemiştir defansta. Gerçekten ellerine sağlık. Bir saldırı daha gider mi acaba ya? Biraz bekleyelim, gitmezse de videoyu şu anda kapatırız. Klan Kalesi'nin baskın madalyasıyla falan da dolduruyor olabilir. Öyle değilse de tabii ki. Pardon, yanlış yere girdik yine. Sanırım gitmiyor saldırıya ya. Evet. İzlediğiniz için çok çok teşekkürler arkadaşlar. Lütfen beğenmeyi ve abone olmayı unutmayınız. Kendinize çok iyi bakın. Sağlıcakla kalın ve hoşça kalın. Bay bay.